Merhaba arkadaşlar. Duvar videolarına devam ediyoruz. Tekrar duvara giriyorum. Duvar çizeceğim. Dikdörtgen çiziyorum bu sefer. Duvarı çizdikten sonra buradan ölçülerini oynayabilirsiniz. Aynı line'da da vardı aynısı. Duvarın bir tanesini tutuyorum. Ve bana burada bir ölçü veriyor. Diğer duvarla olan mesafesi. Bunu beş yüz girelim. Aynı şekilde bunu da tutuyorum. beş yüz giriyorum. Birbirine çekti. Sonra şöyle bir şey var. Duvarı tuttum. Gördüğünüz gibi bu ölçünün topçuğu duvarın iç yüzeyinde. Burada da iç yüzeyinde. Yani ben bu duvarın içten içe beş yüz yaptım. Dıştan dışa beş yüz yapmak istiyorsam da bu topçuğu tutup bu dışa yapıştırabilirdim. O onu tutuyor zaten. Tuttu. Bu sefer tekrar duvarı tuttum. beş yüz yetmiş beş seksen yazıyor. beş yüz dersem dıştan dışa beş yüz oldu. Şu an bu hala içten içe beş yüz. Bunu da aynı şekilde böyle dışarıları da tutup beş yüz yapabilirdim. Sonrasında çizdiğimiz her duvarın tuttuktan sonra başında ve sonunda topçuklar olacaktır. Bu topçuklardan tutarak duvarı ileri geri böyle çekiştirebilirsiniz. Çekiştirirken yukarıda bir ölçü çıkacaktır. Yani mesela tam buraya iki yüz de yazarsanız, şu an tutuyorum hala mouse'la sol tık basılı bir şekildeyken iki yüz girersem gördüğünüz gibi bunu iki yüze kadar çekecektir. Sadece bana şu an uyarı veriyor. Diyor ki bundan koparacağım, unjoin edeceğim. Kabul ediyor musun diyor. Evet, kabul ediyorum. Unjoin etti şu anda. Diğer seçenek bu topçuğun üstüne gelip direkt tutup çekmek yerine, çünkü tutup sağ tık deyip drag end diyebilirsiniz. Drag end dediğiniz zaman şu an sol, sol tıka basılı tutmak zorunda değilsiniz. Şu an bıraktım yani mouse'u. Bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Sonra istediğim yere gelip basabiliyorum. Ama tutup çekerken tutuyorum, bırakmıyorum şu an. Hala sol tıka basılı bir şekilde çekmek zorundaydım. Aslında farkı bu temel olarak. Sonrasında bunları tekrar birleştirmek istiyorsam Modify'in altında Trim Extend, Trim Extend komutlarımız var. Bu ikisinin farkı şudur ki e, mesela bu da dışarıda olsaydı, şöyle referansından şaşmış olsaydı, trim dersem bu ikisini bu köşede birleştirecekti. Adı zaten Trim Extend to Corner. Bu ama sadece hizaya çekiyor. Şimdi extend yapayım öncelikle. Extend komutuna girdim. Bu duvarı referans belli diyorum. Tuttum. Şu an bunu referans belledi. Buraya bu referansa bir duvar çekeceğim. Neyi? Bunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi zaten böyle kesikli çizgiler çıktı. Bunu yapacağım diye. Tamam, yap diyorum ve çekti. Tam bu çizdiğim hizaya çekti. Eğer ben bu trim extend komutundayken duvarın dış yüzeyine dokunsaydım oraya çekerdi. C T R L Z diyeceğim iki kere.
Eğer trim extend to corner deseydim önce buna basıyorum. Sonra buna basıyorum. İkisini köşede birleştirebilirsiniz bu şekilde de. Eğer ki bu dışarıda olsaydı yine trimle bu şekilde köşede birleştirebilirdiniz. Ya da extend'le bu şekilde birleştirebilirdiniz. Tek bir kutucuğu tutmak yerine eğer şöyle ikisini aynı anda tutarsanız, bu line'da da vardı. Burada biraz daha büyük bir yuvarlak çıkıyor. Bu sefer iki duvarı aynı anda bu şekilde çekiştirmenize yarıyor. Gördüğünüz gibi çekiştirebiliyorum istediğim şekilde. Tekrar şöyle aşağı indireyim. Tamam. Bir diğer seçenek. C T R L Z diyeyim buna ben tekrar. Bu duvarı ben bu hizaya getirmek istiyorum. Şunu extend diyelim öncelikle. Şöyle tam üst sınırında olsun. Ben şimdi bu duvar buna gelsin. Tam şurada bitsin. Şu köşede bitsin. Ama buna böyle iç içe girmesin istiyorum. Yani böyle joinlenmesin malzemeler. O zaman duvarın ucundaki kutucuğa sağ tık derim. Disallow join var burada. Bu yani joinlenmeye izin verme. O zaman ben bunu extend dersem buraya gördüğünüz gibi joinlemeyecektir materyalleri. Olduğu gibi bırakacaktır. Tekrar ben bunu eğer allow join dersem, ki eğer bir duvar disallow'sa şurada bir işaret çıkacaktır. Buna basarak da allow join diyebilirsiniz. Sonrasında böyle yaparsam otomatik olarak joinleyecektir. Extend dersem. Tamam. Diğer videoya geçebiliriz.